Merhaba sevgili çocuklar, Anlatan Anne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle 2. sınıf zamanı ölçme konusu ile ilgili tam 5 problem çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz geldi. Önce sorumuzu okuyalım. İpek her gün 3 saat ders çalışmaktadır. Bir haftada kaç saat ders çalışmış olur? Önce problemimizi iyice anlamamız gerekiyor. İpek her gün 3 saat ders çalışıyormuş. Bize bir haftada kaç saat ders çalışmış olacağını soruyor. Önce bir haftanın ne demek olduğunu bir hatırlayalım. Bir haftada tam 7 gün vardı. Günlerimiz pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazardı. Bakın tam 7 günümüz var. İpek her gün 3 saat ders çalışıyormuş. Yani pazartesi 3 saat, salı 3 saat, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar günü. Toplam kaç saat ders çalıştığını bulmak için bakın bütün bu üçleri toplamam gerekiyor. Ancak biz çarpma işleminde şunu öğrenmiştik. Tekrarlı toplama işlemlerini böyle uzun uzun yapmak yerine çarpma işlemi olarak da bu çözümü bulabiliyorduk. Toplam 7 tane 3'ümüz olduğu için 7 kere 3'ü bulmak için 7 çarpı 3 işlemini yapıyorum ve 21 saat olarak sorumun çözümünü buluyorum. Geldik ikinci sorumuza. Cemil yaz mevsiminde her ay 3 kere havuza yüzmeye gidiyor. Cemil yaz mevsiminde kaç kere havuza gitmiştir? Burada dikkat etmem gereken kısım yaz mevsimi. Hemen mevsimleri hatırlayalım. Bir yılda tam 4 mevsim vardı. Bunlar ilkbahar, yaz, sonbahar ve kıştı. Her mevsimde de 3 ay vardı. Yaz mevsiminin aylarını hemen hatırlayalım. Haziran, Temmuz ve Ağustos.
Cemil yaz mevsiminde her ay 3 kere havuza yüzmeye gidiyormuş. Yani Haziran ayında 3 kere, Temmuz ayında 3 kere, Ağustos ayında 3 kere havuza gidiyor. Bize sorumuz toplam kaç kere havuza gittiğini soruyor. 3 tane 3'ü bulmak için 3 kere 3 çarpma işlemini yaparak 9 kere Cemil'in yaz mevsiminde havuza gittiğini buluyoruz. Sırada 3. sorumuz var. Hemen sorumuzu okuyalım. Okulda derslerimiz 40 dakika, teneffüslerimiz 5 dakikadır. Toplam 6 ders yaptığımıza göre okulda kaldığımız süre ne kadardır? Şimdi ilk önce ders ve teneffüs döngülerine bir bakalım. Toplam 6 ders yapıyormuşuz biz. Ders, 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 ders ve ders. Bakın 6 dersimiz var. Teneffüs nedir? Teneffüs derslerimizin arasındaki dinlenme zamanlarımızdır. Yani bu derslerin aralarında teneffüslerimiz yer alıyor. 6 ders varken bizim 5 tane de teneffüsümüz oluyor. Derslerimiz 40 dakikaymış. 6 tane dersimiz olduğuna göre 6 çarpı 40 işlemini yaparak biz derslerimizin kaç dakika olduğunu bulabiliriz. 6 kere 0, 0, 6 kere 4, 24, 240 dakika bizim derslerde geçirdiğimiz süre. Bir de teneffüslerimiz var. 5 tane teneffüsümüz vardı. Her biri 5 dakika olduğuna göre 5 kere 5 yani 5 çarpı 5 işlemini yaparak 25 dakika olarak da teneffüslerimizin süresini buluyoruz. Bize okulda kaldığımız toplam süreyi soruyor. Yani derslerde ve teneffüslerde geçirdiğimiz toplam süreyi bulmak için 240 dakika ile 25 dakikayı toplamamız gerekiyor. 0, 5 daha, 5, 4, 2 daha, 6, 2, 265 dakika bizim okulda kaldığımız süredir. Sırada dördüncü problemimiz var. Hilal Nisan ayında bahçeye fidan dikti. 5 ay sonra fidanlar çiçek açtı. Fidanlar hangi ayda çiçek açmıştır? Şimdi Hilal Nisan ayında bahçeye fidanını dikmiş. 5 ay sonra çiçek açacak fidanları. Yani 1, 2, 3, 4, 5. ayımızda fidanlarımız çiçek açacak. O zaman Nisan ayından sonra sırasıyla gelmesi gereken aylarımızı buraya yazalım. Nisan'dan sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos ve Eylül ayları gelir. 5 ay sonra fidan çiçek açacağı için Eylül ayında Hilal'in ektiği fidan çiçek açar. Geldik son problemimize. Efe akşam saat 9'da uyumuş, sabah saat 7'de uyanmıştır. Efe kaç saat uyumuştur? Tekrar sorumuzu okuyalım. Efe akşam saat 9'da uyumuş, sabah saat 7'de uyanmıştır. Efe kaç saat uyumuştur? Çocuklar, ilk önce bir günde kaç saat olduğunu hatırlayalım. Bir günde 24 saat vardı ve saatleri hatırlarsanız saatlerin üzerinde 12 tane rakam yer alıyordu. Yani günün ortasından sonra saatimiz tekrar dönerek bir 12 saat daha geçiriyordu. Bu saatler öğleden sonra ve akşam saatleriydi. Efe akşam saat 9'da uyumuş. Sabaha kadar geçen sürede gece saat tam 12 olduğunda Efe'nin uyuduğu gün biter. Yani saat 12 ile 9 arasında geçen o günde Efe'nin uyuduğu süreyi bulmak için 12'den 9'u çıkartırsak 3 saat Efe uyuduğu günde 3 saat uyumuş. Ancak sonrasında saat bir sonraki güne geçmiş. Efe o sırada uyumaya devam ediyor tabii ve sabah saat 7'de uyanmış. Yani bir sonraki güne geçtiğimizde de Efe 7 saat daha uyumuş sabah. 3 saat bir önceki gün uyumuştu. 7 saatte yeni girdiği günde uyudu. Toplamını bulmak için 3 saat ile 7 saati topluyorum ve 10 saat uyuduğunu buluyorum. Bugünlük problemlerimiz bu kadardı. Bir sonraki problemler veya bir sonraki video hangi konuda, hangi sınıfla ilgili gelsin yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.